Mehmet vardı.
Ben geldim. Değil mi?
Sen geldin mi?
Tamam, gelenler.
Başta ve suyun yüzeyine çıkarttık. Etrafa baktırdık. Fakat hani siz de tekrar bir ekip, ben dediğim gibi olsa şöyle etrafta yürüyecek yer var dedim. Bu göleti baştan sona bir taratırım tekrar.
Ta asfalt yoldan buraya doğru bir yaklaşık 5 kilometrelik bir alan. Orayı yürütürüm. Sağlı sollu bir yolun etrafına baksınlar. Yok, o kadar değil, o kadar değil. Buraya girdiğimiz yer var ya, en son asfalttan aynen girdiğimiz yere kadar.
Geldiğimiz toprak yoldan bahsediyoruz. İleriye doğru gideceğiz. Tamam. Tamam. Şeylerin kıyılara ineceğiz. Kıyılara bakacağız. Tamam.
Tarama alanını genişletelim. Bu alan zaten benim görüş açımda, sıkıntı yok.
İnegöl Doğal Afetler Arama Kurtarma Ekibi olarak şu anda Çukurca köyündeyiz. Bir haftadır kayıp olan Selim Ece amcamızı aramak için burada bulunuyoruz. 30 kişilik, 4'ü bayan, 26'sı erkek olmak üzere 30 kişilik bir ekiple buraya geldik. 2 gün boyunca arama faaliyetlerinde bulunacağız. Umarım amcamızı sağ salim bulmuş olacağız.